Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk defa tek başıma sesimi duyuruyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomda sizin için bir pet hazırladım. Yani henüz hatırlamadım ama bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hatta bu videomuzda çekilişimizi yapacağız. Shorts'umda da, shortslarımda da mutlaka alacaklar. Şimdi bakalım. Hmm, yok arkadaşlar, o benim en sevdiğim. Tamam, bir tane bakımlı köpek çekilişi olsun. Çekiliş için. Evet arkadaşlar, bir tane bakımlı köpek çekilişimiz var bebek. Hmm. Bir şey için çekiliş için. Sonra buradan başka çekiliş yapacağım yok. Evet, yok. Buradan yapacağım çekiliş için yok ama belki düşünebilir. Bunu yapayım, çok tatlışmış. Evet arkadaşlar, müziğimiz yok arkadaşlar. Çünkü müzik olunca garip ses çıkıyor. Garip yani korkunç değil de yani kötü ses çıkıyor. Efsanelerden bir tane yapalım. Ayıcık yapacağız arkadaşlar. Ya, ayıcık yapmak gerçekten çok isterim. Ama bilmiyorum arkadaşlar. Zaten biraz az ayıcım var. O yüzden yapmayacağım ayıcık ama onu yapacağım. Çekiliş için. İp yapalım bir tane. Arkadaşlar bu aslında gerçek sesim gibi değil. Birazcık soluk konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bu, bu, böyle petlerimiz var. Katılmak istiyorsanız yorumlara adınızı ve kodunuzu yazın. Evet, bir çekil, birinci çekiliş. İkinci çekiliş. Bundan var mıydı? Var. Üçüncü çekiliş. Bir de arkadaşlar nerede o dördüncü çekiliş? Dördüncü çekiliş arkadaşlar, dört kişi için çekiliş yapıyorum. Bir de arkadaşlar belki kuaför ördeği yapalım. Yaparım. Ama arkadaşlar çok yüz abone olmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Fashion Star oynayacağız. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar hızlıca gidelim. Yeni güncelleme nasıl yorumlara, nasıl yorumlara tahminlerinizi yazın. Arkadaşlar Fashion Star'da bir bug varmış. Ee, onu bugün arkadaşlar bana öğrettiler. Bekliyoruz şu an. Evet, Rainbow High yerinde kalmış arkadaşlar burası. Çok güzel. Bu da güzel. Bu bence bu arkadaşlar. Yani ne bileyim.
Sessiz ben size müzik açayım. Yok. Açmadı. Nereye gidelim? O zaman o zaman öncelikle tenle başlayalım. Sence buraya göre mi? Yani şu yukarıdaki verilen şeye göre mi giyinelim yoksa başka bir şeye göre mi? Soğuk. Tamam o zaman yukarıda verilen şey... Ay yanlış yere gittim arkadaşlar. Tamam. Yukarıda verilen şeye göre giyinelim. Soğuk. Bu sesin arkadaşlar. Ay. Patan sürüyor arkadaşlar. Soğuk arkadaşlar, üstümüze öncelikle bunu giyelim. Bunu giyelim arkadaşlar. Bir hırkamız olsun. Altımıza dış bir etek giyebiliriz. Saçımız bu olsun arkadaşlar. Ben bu saçı çok beğendim bu arada. Saçımız bu olabilir. Yok ya. Arkadaşlar pek beğenmedim. Evet arkadaşlar, bence yüzümüz bu olsun. Yakımız zaten bu olacak. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar sence soğuk için uygun mu? Ama sadece altından şey oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman boyatalım. Hadi bakalım boyatalım. Hazır olunca da birazcık sohbet ederiz sizinle. Hazır olduk. Şimdi böyle başkaları kombinimizi görmesin diye arkadaşlar buraya saklanıyoruz. Saçımız görünecek. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle konuşmak istediğim şeyler şunlar. Arkadaşlar aslında yani bana gerçekten abone olun. YouTube kanalı aslında benim bir hayalimdi. Hayalimin bir parçasıydı. Hayalimin bir parçasıydı. Ve size bazı bilgiler daha vereceğim. Eğer abone olup like atarsanız. Size bir tane videom gelecek. Arkadaşlar sesim çok kötü değil mi? Özür dilerim. Gerçekten hatta durun arkadaşlar, ben şu an sesimi duyurmayayım. Şaka yaptım arkadaşlar. Olur mu öyle duyurmamak? Ama sadece birazcık duyurmayacağım. Arkadaşlar bu çok güzel olmuş bence. Buna bir belki buna hayır arkadaşlar, bu bize şey gibi bir şey yani. Bu kaçıncı seviyeymiş? Dokuzuncu seviye. Böyle ikisi yani tam yapabilirler. Ee, ama bilmiyorum, insanların kombinini yargılayacağım birazcık. Evet, insanların kombinini yargılıyoruz. Yargılıyoruz. Videosuna hepiniz hoş geldiniz diyeyim. <laughs> Hayır başlayabiliriz. Evet arkadaşlar. Hadi hemen geçelim. Önce biz gelecek bence. Başlayalım. Hatta bu da olabilir arkadaşlar. Bu da çok şey yapıyor. Bir de arkadaşlar vernikleri aldık. Tekrar koyalım size. Hmm. Arkadaşlar buna bir puan verelim. Sözüm var.
Arkadaşlar bu sözünden dolayı ona iki puan veriyorum. Ya da bir arkadaşlar. O zaman o, o sözü gayet güzeldi. O yüzden. Çünkü öpücük falan ben onları pek sevmiyorum. Bu hiç soğuğa, soğuğa göre giyinmemiş. Soğukta böyle giyinirse olmaz. <laughs> Yok mesela aldım, üzgünüm, hadi. Görüşürüz. Arkadaşlar bu uğraşmamak. Direkt böyle tak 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 giyinmek. Bunları yapmak. Hiç uğraşmamak arkadaşlar. Daha süslenmeyebilirsiniz. Zorunda değilsiniz. Ama böyle kombinler yapmayın. Yapabilirsiniz ama size pek puan vermezler, hiç uğraşmamıştı. Bir tane vereyim. Kız çok tatlı. Öpücük sevmiyorum, nasıl iptal edeceğim bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben de aramızdaki en mantıklı gelin o. Arkadaşlar nasıl? E biz nasıl bu masalı geçemedik? Hmm. Alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir tane sadık dost mu geliştiriyorum ya? Evet, geçti. Arkadaşlar iki tane süper sadık dostum olmuş. Yine, yine Fashion Star oynasak. Yoksa birazcık sohbet mi etsek? Şimdi arkadaşlar hadi gelin biraz sohbet edelim. Şimdi arkadaşlar yani ben hem bunu oynayacağım hem de sohbet edeceğim sizinle. Arkadaşlar bilmiyorum ki yani sizce de abone abone olun. Bakın hayalim. Her insanın bir hayali vardır değil mi? Ben sadece bir tane hayalime kavuşabildim. O da zaten kolay bir hayaldi. Pamsın ve tabiatım olmak. O kolay bir hayal değil miydi arkadaşlar? Yani bu isteyenler hepsi alabilir. Çapalina, yani Kapalina azılı olan herkes alabilir bence. Gri kedisi olan, altı tavşan olan. Onların hiçbiri mi yok? Tamam arkadaşlar ben size veririm. Yani arkadaşlar kreatör olduğumda size bir borcum olsun. Benim birinci teşekkür ederim. Arkadaşlar yani o zaman ben size bir borcum alabilir miyim? Lütfen. Size borçlanıyorum. Babayın diye ses çıkarıyor arkadaşlar. Ay arkadaşlar daha yeniydik ya. Şimdi hiç oynasım yok. yirmi beş para aldık. Bir tane bundan aldık. Arkadaşlar o zaman burada videomuzu sonlandırmak istiyorum. Sonraki video için hepinize görüşürüz. <laughs> İyi günler.